Hocam maçla ilgili görüşlerinizi alabiliriz.
Evet, herkese iyi akşamlar. Ee, öncelikle Fenerbahçe'yi galibiyetinden dolayı e, kutluyorum. Ee, İsmail Hoca ile beraber e, on ikide on iki yaparak e, karşımıza geldi Fenerbahçe. Bugün de on üçte on üç yapmış oldu. Ee, biz e, kendi açımızdan bakarsak e, bu maçı bir an önce unutmamız, e, bizim için gerçek ligin başlayacağı pazartesi gününe ilk maça konsantre olmamız gerekiyor. Ee, evet, biz bir süreç içindeyiz, bir değişim var. Geçen sene son on yedi maçta on yedi puan toplamış. Bu sezon ilk üç maçta gol atamadan e, sıfır puan toplamış bir takım e, vardı. İstanbulspor maçında gerçekten dokunuşları hissettiğimiz e, bir oyun e, görmüştük. Ama biraz da tabii fikstür şanssızlığı ve iki takımın da gerçekten hem bütçe olarak hem kadro olarak gücü, e, temposu, e, Avrupa'da oynadığı maçlar ve ligde oynadığı maçlarla beraber çok hazır ve fit durumda olmaları bizim için bir dezavantaj oldu. Biz bugün yeni transferlerimizi de kullanamadık. E, biz zaten ekibimizle beraber son bir iki senedir elimizdeki kadrodan en iyisini çıkartmaya çalışan, hiçbir zaman mazeret üretmeyen bir ekibiz. Bugün aslında beklentimiz daha iyi bir oyun, daha e, coşkulu bir oyundu. Özellikle Galatasaray maçından sonra. E, maalesef gerçekleştiremedik. Yani yediğimiz erken golle başlamak bizi biraz e, kırdı. Bu takımın e, açıkçası e, bunu kimseyi suçlamak için söylemiyorum. Bunlar tespit sadece. Böyle kırılganlıkları geçen seneden beri var. İşte Gent maçı dört dakikada yenilen dört gol, işte ya da on dakikada yenilen dört gol, Galatasaray maçı hafızalarda. O kırılganlık biraz devam ediyor. Bizim doğru on biri bulmamız, doğru oyunu bulmamız e, biraz süreç ve zaman alacak ama bu süreç ve zaman içerisinde aynı zamanda skor da almamız gerekiyor. Bunu en kısa zamanda oturtup dediğimiz gibi bizim için gerçek hayatın, gerçek ligin başlayacağı pazartesi gününe konsantre olup yolumuza devam etmemiz gerekiyor.
Sorusu olan var mı arkadaşlar? Hilmi Bey buyurun.
Hilmi Serhan Anadolu Ajansı. E, Başakşehir'e dışarıdan baktığınız zaman ve içine geldiğiniz zaman aslında beklediğinizden daha e, ağır bir tabloyla karşılaştığınızı söyleyebilir miyiz?
Ee, çok fazla artık geriye dönmenin, e, o dönemleri konuşmanın çok anlamı yok. Biraz zaten değindim. E, travmatik bir süreç var aslında ligin e, ikinci yarısında, geçen senenin ikinci yarısından şimdiye gelen, bizim devraldığımız döneme kadar. E, tabii ki çok e, güçlü bir kadro gözüküyor dışarıdan. Yaptığımız transferler de bizim için e, bize katkı verebilecek oyuncular. Ama e, beklediğimden daha hasarlı e, bir takım aldığımızı söyleyebilirim. Ama bunlar artık konuşmanın e, bizim için bir anlamı yok. E, yeniden ayağa kalkma zamanı bizim için. E, Dediğim gibi bizim için en önemli olan en kısa zamanda doğru on biri ve doğru oyun formatını bulup e, seri galibiyetler almaya başlamak. Gerçek hayat bizim için Perşembe günü başlıyor.
Cüneyt Bey.
Lig Radyo Cüneyt Kaşılar. Hocam e, belirli bir futbol anlayışı olan teknik direktörsünüz. Burada ise e, belirli bir oyuncu grubunu aldınız. Bu üç maçtan çıkarttığınız derslerle bundan sonra kendi oyununuzu mu e, takıma dikte edip sergileyeceksiniz? Yoksa bu bir dönem, bu dönemi geçtikten sonra Başakşehir'de e, bir transfer dönemi, belki de önümüzdeki seneden itibaren belir, kafamdaki takıma döneriz diye mi düşünüyorsunuz? Yani kamuoyu bunu nasıl algılamalı sizce?
Evet.
Bundan sonra oynayacağınız oyun Çağdaş Atan oyunu mudur yoksa bu bir geçiş dönemi? Çünkü teknik direktörlükte skorlar maalesef her şeyi belirliyor.
Evet. Ee, biz e, taktiksel çeşitliği olan bir ekibiz ama e, taktiksel kibiri olan bir ekip değiliz. Biz bunu zaten hem Alanya'da hem de Kayserispor'da göstermiş olduğumuz farklı oyun e, şekilleriyle göstermiş ol-, yani, e, ispatlamış durumdayız. E, bizi bu, e, biz eğer taktiksel kibir içine düşersek kendi oyunumuzu oyuncuların yapamayacağı bir gruba, e, bunu dikte etmeye çalışırsak çok büyük hata yapmış oluruz. E, biz oyuncular üzerinden oyuncuların sahada en rahat edebileceği oyunu bulmak zorundayız. Ben de ilk defa, e, sezon ortasında takım alıyorum. E, iyi bir başlangıç yaptık aslında. Hem, e, antrenman hem oyun, e, tempomuz ilk maçta gerçekten çok iyiydi. Bize, e, tokat gibi çarpan, e, iki takımın gerçekten ligin üzerindeki kalitesi. E, evet, daha önce de, e, Anadolu takımlarıyla büyük takımlara zorluklar yaşattığımız, e, maçları oynadık. Ama hiç bu kadar güç farkının olduğu, e, bir ortam, e, yardımcı antrenörlüğümde de teknik direktörlüğümde de görmedim. E, gerçekten zaten rakamlar her şeyi söylüyor yani bütçe anlamında. E, iki takım da hem çok hazır hem de, e, çok güçlü. E, biz doğru oyunu, e, doğru on biri bulduktan sonra ligin ikinci yarısında, e, bu takımlara nasıl cevap verili-, verebiliriz onu göreceğiz. Dediğim gibi taksik-, taktiksel çeşitliliğimiz var ama asla ve asla taktiksel kibirimiz yok. Önemli olan bizim için oyuncuların doğru, oyuncular adına doğru oyunu bulabilmek ve o şekilde, e, doğru on bir ile beraber çıkış yakalamak.
Evet, buyurun.
T V Net Vahittin Çiçek. Hocam taktiksel çeşitlilikten bahsettiniz. Bugün Fenerbahçe üçüncü golde de ve ondan daha önce de Cemali'ye baskı yaparak topu kazandı ve golle sonuçlandı. Oyunu daha çok Cemali üstünden kurmaya çalışacaksınız çünkü kendisi aslında bir sol bek ve sizle beraber hani stopere yöneldi. Hani taktiksel çeşitliliğinizi oyun kurma anlamında ne kadar geliştireceksiniz?
Evet. Evet. Yani aslında Cemali'nin kaybettiği topta çok yoğun bir baskıdan söz edemeyiz. Yani bence, e, boş oyuncuyu buldu. Orada, e, pas kalitesi düşük olduğu için orada aslında çok sert olmayan bir baskıdan topu kaybedip golü yemiş olduk. E, Geriden oyun kurma, e, rakibin izin verdiği kadar, presin sertliğine göre, e, kalecimizin ve stoperlerimizin, özellikle altı numaralarımızın isteğine göre şekillenen bir durum. Biz onlara orada sınırsız özgürlük veriyoruz. Sadece onlara biz opsiyonları gösteriyoruz. Onlar sahada ne kadar rahat ederlerse o kadarını kullanmalarını istiyoruz. Bence Cemal'in e, kaybettiği topta öyle çok aşırı sert bir pres yoktu. Pas kalitesi düşük olduğu için e, oradan bir geçiş hücumu ve gol yedik. Yani Cemal'i sol bek bugün e, ve İstanbulspor maçında sol stoper oynadı. E, elinden geldiğince de o görevi yerine getirmeye çalıştı. E, ama şimdi önümüzdeki maçlara baktığımızda da, yapacağımız maçlara baktığımızda da işte Bağ gelecek. Duarte zaten orada gerçek stoperlerimizden bir tanesi. Opoku yeni transferlerimizden bir tanesi stoper ve Edgar Ié var. Zaten dört oyuncumuz var. O dört oyuncular işte e, maalesef e, bu erteleme maçı bize denk geldiği için e, onları kullanamadık. E, ama bundan sonra e, stoper anlamında orada gerçek stoperlerle oynayacağız.
Başka soru var mı? Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.